Bu? Hangi oyun? Dread. Neydi bunlar? Aa, bu Türk oyunu değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Güzel geliştirmişler bu arada. İlk gameplay'e göre çok daha gelişmiş oyun. Özellikle V F X konusunda. Animasyonlar hala biraz sırıtıyor bazı animasyonlar. Ama V F X'i çok geliştirmişler. Ya üzücü bir şekilde albenisi olacak mı? Ha, bu efekt çok kötü gözüküyor mesela. Şey, grapple hook güzel olmuş. Keşke onu göstermeselerdi. Biri bir tane bıçaklama bir de bomba koyma animasyonunu gösterdi. İkisi de çok kötü gözüküyordu. Onun dışında böyle rahatsız eden hiçbir şey yoktu ama onlar çok gözüme battı yani. Ay, örümcekler ne kadar güzelmiş. Mesela bu çok bayat gözüküyor. Ya sağ omuzundan tutup yaptığı yere oh shit. Oh. Şeyi kal şeyi kaldırsınlar. Ee, sağ omuzdan tutup bir şey yapma olayını kaldırsınlar abi. O çok göze batıyor. Onun dışında çok yani güzel bence. Bu Optimus Prime filan. Bak o animasyon dışında bütün animasyonlar, V F X'ler çok güzel şu ana kadar. Onu çok beğendim. Ağustos iki bin yirmi bir az kalmış.
Uh, that I know. And I was underwater.
Ya şöyle söyleyeyim.
I think I saw a grapple hook. There was a
Mm-hmm.
Ben bu oyunu çok oynanacağını düşünmüyorum.
grapple hook mechanic in this. Is this the type of game you think you could see yourself jumping into?
Free to play olursa arada girersin, keyif alırsın. Mecha, çünkü mecha savaşları çok zevkliye gözüküyor.
See, I'm a little funny when I play games.
Bu animasyonlar çok kötü.
I'm not a huge fan of first-person shooter type games.
Bunları düzeltmeliler. O tekme atarken yani Roblox gibi hissettim ben.
However, the graphics are very, very nice. I mean, and it looks like it's action-packed. There's so much going on.
Yani
Like you said, you're able to go underwater. It looks like you were shooting at a helicopter in the last clip that we saw. This looks pretty good. I might have to give it a try.
çok kötü gözüküyor.
I love the folks in chat right now that are so hyped for the Among Us segments coming up that they're just saying
Evet, tek yani şey yok. Sik, sik,
Of course.
this game looks super sus. This trailer looks so sus.
e, şey yok abi.
I get it. I get it. But yeah, that was uh, just one of the, so that was one, two, three, four, five trailers already shown.
E, tekme attığında bir screen shake olmalı. Bir tekme attığında bir tepki olmalı. Feedback yok yani hiç.
And like we said, we've got a packed show for you Today, so lots and lots of trailers coming up. But I thought ExoMecha looked super, super cool.
O yüzden. O- Onu yapsalar güzel toparlayacak bu arada. Onun dışında hiç böyle bir tane animasyon falan rahatsız etmedi beni de.
Um, uh, that Cyberpunk one, I think it was called Ascent. I think the, the Twitter handle is at Ascent the Game.
Oh, that's right.
Um, that Cyberpunk one felt very like Shadowlands-esque to me in a good
Evet, her yerde screen shake var, orada yok.
Oh.
way. And I mean, I don't know about you, but I played through Cyberpunk twenty seventy-seven and it didn't quite scratch the Cyberpunk itch in the way that I was hoping for. So maybe this game totally maybe, maybe we'll
Ragdoll da olabilir. Şey Ragdoll'u çok iyi yapıyor mesela.
Okay.
see. Um, and
Aa, Immortals
Fair enough.
Omni just looks stunningly beautiful.
Fenyx Rising'i oynuyorum. Mesela beş düşmanla dövüşüyorsun ya.
Is Omni more the type of game that traditionally you stream?
beş düşmanın dördünü öldürdün. beşincisini öldürdüğünde Ragdoll oluyor o düşman.
Yeah, I would kinda look more towards Omni.
Müthiş güzel olmuş o.
Like I was saying before, Wild of Heart is definitely something that captivated me and caught my eye as soon as I saw.
Hop yine altmış dört p. Al bakalım.